Enes. Hadi oğlum fırından pide al da gel.
Of ya, ben gidiyorum.
Arif, hadi oğlum çabuk eve.
Ben de gidiyorum. Pide, pide, sıcak pide. Pide, pide. Akşama sofraya gelecek mi? Geleceğim. Gel.
Enes. Hadi bir dokunuş da bizden olsun.
Ramazan, kalpleri birleştiren umut ve şefkat mevsimi. Paylaşılan her lokmayla birlikte içimizde bir çiçek açsın. Bu Ramazan yüzü gülmeyen çocuk kalmasın diye sen de kalbine dokun.
Haydi bismillah.